Yukarı Tokyo Garaj'dan herkese merhaba. Çok uzun zamandır Pakize'yi görmüyorduk. Neden görmüyorduk? Hatırlayalım. Ya iyi mi ettim, kötü mü ettim bilmiyorum. Şimdi Pakize'yi motor sökülmesi için götürüyorum. Zoruma gidiyor. Şunu, şu düzeni bozmak zoruma gidiyor. Her şey dört dörtlük yerine oturmuşken ama işte başka yolu yok. Yarış yetişeceksek başka yolu yok. Vardım Celil'in yanına, son kez kapattım. İzleyenler, izlemeyenler, iki bin yirmi bir yılının yarış sezonunun tam ortasında yarış arabamın motoru bozulmuştu. Ve benim yarışlara devam edebilmem için motora ihtiyacım vardı. Crank da bulamazdım, piston da bulamazdım. Bunlar için bekleme süreci vardı ve yarış yaklaşıyordu. Ben de o zor kararı verdim ve Pakize'nin kalbini söktüm. Aldım onu direkt yarış arabasına koydum. Önceki videolarda görebilirsiniz. Ve Pakize bu sebepten dolayı sekiz ay içeride, dört ay dışarıda yattı.
<laughs> Mapusta mıydı bu araba?
Tam olarak öyle oldu, biliyor musun?
<laughs> Güzel kapalı odası dört ay açıkta yatmış ya.
<laughs> Hakikaten çok kötü oldu. Pakize bunları hak etmiyordu.
E kalbini söktün ama.
Evet, kalbini söktüm. Kendimi affettireceğime söz verdim ve çok kısa bir süreç içerisinde Pakize'yi baştan sona elden geçirme kararı aldım. Bunun için de ilk olarak işin ehli Onur Detailing'e götürdüm. Çünkü Onur gerçekten işini çok iyi yapan bir usta ve
Ben tanıyorum Onur'u. Weekend'e gelmişti. Çok açık sözlü bir arkadaş bu.
aynen çok açık sözlü, biraz fazla direktir.
<laughs>
Her şey olduğu gibi söyler ve aldım. Dedim ki usta, bu araç sana emanet. İnceledin mi?
Berbat.
Berbat.
J T, go get 'em.
Evet, Doğukan'ın aracı geldi. Aracımız sanayide uzun süre kalmış. Aracın üzerinde boya tozları, sesi de duyuyorsunuz. Boya tozları, ağaç reçineleri, kalıntılar var. Boyadan oluşan pasta izleri. Aracımızın boyasının durumu çok kötü. Değişik lekeler var. Kireç lekelerimiz var. Biz şimdi bu aracımıza bir ön yıkama yapalım. Ön yıkamadan sonra ne var ne yok tekrar görelim.
I can't take no loss. Huh. I don't even know what it costs. Huh. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. I can't take no loss. Yeah. I don't even know what it costs. Yeah. I hit the ground then it go off. Yeah. Hit the ground then it go off. Yeah. Yeah. Run it, run it. Ooh. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my year. Yeah. Yeah. I really feel it's my time. Think it's my been ready. Used to hold myself back. My self-esteem been petty. Got to keep on chugging. Ran through everything in front of me. Might smoke been heavy. Got a whole agenda. Can't inspire to get ahead, so bump that. It's no surrender. Got a dollar flipped up. I'm trying to get it an F T to get them when they're hand in crypto. Learn how to fix that. I don't really hold out of books, but I'ma learn how to fix that. Some opportunities that never come unless you paying attention. So no, I can't miss that. Moving. M V P, I got the record. I might have to prove something. Big jumper worthy. They gon' have to retire my jersey early. Whole crew coming. Had to work something cause I had nothing in my pocket. Yeah, I did all that. Big plans. Partners.
Evet, aracımızın üzerine demir tozu ilacını sıktık. Aracın üzerindeki demir tozlarını reaksiyon gösterip bu şekilde morartıyor. Ve biz bunu yıkayarak çıkartıyoruz. Balatadan kopan sıcak metal parçaları bunlar. İlaçla etkileşime giriyor. Aracın üzerinden bunları temizlemeden polisaj yaparsak bunların hepsi boyanın içine gömülür ve geri dönüşü olmaz. Jantta da bu şekilde demir tozları var. Aracı tekrar yıkayıp bu sefer kil uygulamasını yapacağız.
Demir tozu muhabbeti çok iyi değil mi?
Demir tozu muhabbetini ilk defa duydum. Ya demir tozunun ne olduğunu biliyorum ama detailing'de böyle bir uygulama olduğunu bilmiyordum.
Ben şok oldum.
Sen biliyor muydun?
Ben, ben nereden bileyim, ben bilmiyordum.
Tamam, aramızda kalsın, ikimiz biliyormuşuz gibi yapalım.
<laughs> Aynen biliyormuş gibi de.
Yok hakikaten ama demir tozunun arabaya bu denli yapıştığını, bir ilaç sayesinde ortaya çıktığını yani bilmememiz de normal bu arada yani. Hiç hayatımda ilk defa
Ama arabayı çok değiştiren bir şey bu. Bunu bilmemek de garip yani. Böyle bir şey varsa bilinmesi gerekiyordu.
ya her metodu denemiş, onu da denemiş, bak daha neler denemiş.
Evet, aracımızın demir tozu temizliğini yaptık. Şimdi de kil uygulamasını yapacağız. Yani aracın demir tozu haricindeki boya tozları, ağaç reçineleri gibi üzerinde partiküller varsa bunları kil yardımıyla temizleyeceğiz bu şekilde.
Camları dahil. Bu aracın üzerinde boya tozu vardı. Ağaç reçinesi vardı. Bunların büyük bir kısmını temizleyeceğiz bundan. Bu şekilde şu gelen parçalar aracın üzerine yapışan ağaç reçineleri, zift parçaları gibi. Bunları temizledikten sonra aracımızı yıkayıp maskeleme için, polisaj öncesi için içeri alacağız. Boyamızın durumu bu. Yatmaktan dolayı üzerinde oluşan lekeler yıkamayla kil de çıkmadı. Çiziklerimiz mevcut. Galiba kedilerimiz çıkmış üstüne. Boyamız biraz puslu düşmüş. Bunu da pusluluğu da alacağız.
Arkadaşlar bu arabayı Onur'a götürdüğüm için bin pişman oldum. Arkadaş ben ne güzel arabamı yıkıyordum ya. Arabamdan soğudum. Bu kadar kötü müymüş benim arabamın durumu ya? Hani adam onu sıktı, bunu sıktı falan filan. Bütün hatalar ortaya çıkmaya başladı.
Sen yıkamıyormuşsun, üflüyormuşsun. <laughs>
Yo, ben zaten arabayı çok iyi yıkayabilen birisi değilim ama Onur bu arabayı yıkadıktan sonra reçinalar çıktı üzerine ortaya, demir tozu şudur budur falan. Hani böyle bir şey bilmezken için rahat eder, bilince şey olursun ya böyle. Neler yapmış arabaya hakikaten.
Aracımızın polisaj sırasında zarar görebilecek yerlerini bantladık. Bu plastik aksamlar zarar görmesin diye. Çünkü yüksek devirlerde keçeyle ısı vereceğiz. O yüzden buraları zarar görmesin. Bu şekilde maskelemesi yapıldı. Aracımızın boyasının durumundan dolayı kalın pasta ve keçe ile boyayı düzelteceğiz. Çizikleri alacağız ve portakalları alınacak. İlk önce kalın pastamızı yapalım araca. Sonra ince pasta, hare ve boya koruma olarak devam edeceğiz. Kalın pastamızı yaptık. Kalın pastanın arkasından I G L F iki ince pastamızı yapacağız. Yüzeyi düzeltmek için. Kalın pasta, ince pastanın arkasından I G L F üç hare giderici uygulayacağız. Boyadaki hologramları alması için.
Kalın pasta ve ince pastanın arkasından hale giderici uyguladık. Boyadaki sünger ve keçenin hologramı varsa almak için. Şimdi size göstermek için boyanın bir bölümünü bantladım. Şimdi bantı kaldıracağım. Bakalım ne kadar fark olmuş arasında. Şöyle de silelim de burası da temiz olsun. Temiz hali gerçi. Bakın bakalım fark var mı? İşlemiş lekeler vardı boyaya. Keçe almadı. O yüzden zımparayla boyayı düzleyip ondan sonra polisaj yapacağım. bin beş yüz zımpara yapıyorum. iki bin zımpara yapıyorum. Arkasında da üç bin.
Ama mal nasıl çıktı ortaya?
Çok iyi ya. Bu yemeğini yesin diye çocukların önüne kamera koyarlar ya, video koyarlar ya. Ben de şey arabayı yapsın <laughs> diye kendi videonu mu açtım?
Yok, o, o kendisi açtı.
<laughs> Kendisi takibe takip yani.
Çok acayip şeyler çıktı ortaya ya. Ben hani beklemiyordum bu kadar. Prosesten geçtiğini, bu kadar işlemden geçtiğini bilmiyordum bir detailing olayını. Bir de çok güzel anlatmış yani. İşini de çok güzel anlatmış usta.
Ellerine sağlık.
Ellerine sağlık.
Arkadaşlar tabii ki mübalağa ediyordum. Onur takibi alın çünkü işini ehliyle yapan bir insanla çalışmak sizi başarıya götürüyor. Pakize'nin gönlünü tabii ki sadece detailing almıyoruz. Bakın bundan sonraki bölümde neler var.
Geldik Ankara'ya garaj servisi.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ayrıca projelerimin parçası olmak isterseniz aşağıya link bıraktım. Oradan şapkalarımdan, kupalarımdan, tişörtlerimden, hatta şöyle kupamı da göstermiş olayım. Halılarımdan, hatta o da var bu videoda, alabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.